Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. T Y T Matematik Kümeler soru çözümüne devam ediyoruz. Beşinci soruda kalmıştık. Emre bir miktar pil alıyor. Aldığı pillerin şarj edilebilirlik durumunu inceleyip şarj edilemeyenler, edil-, edilemeyenleri iade etmek istiyor. Yaptığı incelemede aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Emre şarj edilebilir pillerden yirmi üç tane, A ve şarj edilebilen pillerden on dokuz tane, C ve şarj edilemeyen B pillerinden on beş tane aldığına göre kaç pili iade etmek istemiştir? A pillerinin tamamının şarj edilemeyen olduğu, C pillerinin tamamının da şarj edilebilir olduğu, e, şekilde görülüyor. Ve B pillerinin bazıları şarj edilebilirken bazılarının edilmediği, edilemediği verilmiş. Öyleyse biz B pillerinden X tanesi X tane B pili şarj edilebilsin. Y tane, Y tane de B pili şarj edilemesin diyelim. Şimdi bunu dedikten sonra bize soruda verilenleri tek tek yazalım. C ve şarj edilemeyen B pillerinden on beş tane aldığına göre diyor. C ve şuradan başladık. C artı Y şarj edilemeyen B pilleri eşittir on beş. Sonra A ve şarj edilebilen B pillerinden on dokuz tane. A ve şarj edilebilen B pilleri. A artı X eşittir on dokuz. Bunu da yazdık. Sonra Emre şarj edilebilir pillerden yirmi üç tane demiş. Şarj edilebilir piller C ile C ile B'nin X tane olan pilleri. C artı X eşittir yirmi üç diyoruz. Bunları alt alta bir toplayacak olursak, yalnız bu arada bizden istenen, bizden istenen kaç pili iade etmek istemiş. Yani iade edeceği piller şarj edilemeyen piller. Yani A pilleri ile A pilleri ile B'nin iade, e, şarj edilemeyen pilleri Y. Bundan kaç tane var? Bize, bize sorulan bu. A ve B'deki şarj edilemeyen piller. Yani iade edeceği piller bu. A artı Y'yi A artı Y'ye ulaşabilmek için burada Şu c artı x'i eksi bir ile çarparsak burası eksi olur, burası eksi olur, burası eksi olur. Şimdi artı x eksi x bunlar birbirini götürecektir. Aynı şekilde artı c eksi c birbirini götürecektir. Bizim elimizde istediğimiz şekilde a artı y kalacaktır. A artı y'nin toplamı da on beş ile on dokuzu toplarsak otuz dört eder. Eksi yirmi üç dersek a artı otuz dörtten yirmi üçü çıktığımız zaman on bir kalacaktır. on bir de A seçeneğinde görülmektedir. Altıncı sorudayız. Bir toplulukta yer alan kişilerin isimleriyle ilgili aşağıdaki kümeler oluşturuluyor. A harfiyle başlayan isimler kümesi A, N harfiyle biten isimler kümesi B, içinde L harfi olan isimler kümesi C ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki isimlerden hangisi A kesişim B fark C kümesinde yer alır diyor. Şimdi bu A kesişim B fark C'yi Türkçesini yazacak olursak burada A kesişim B, A ile başlayan isimlerle N ile biten isimlerin kesişimi. Yani şunu diyebiliriz ki şöyle ok işaretle gösterelim. A ile başlayıp A ile başlayıp A ile başlayıp N ile bitecek. Yani B kümemiz N harfiyle biten isimler kümesi. Bu ikisinin kesişimi A ile başlayıp N ile bitecek. A ile başlayıp N ile bitecek. Ancak yani bunları bunun farkı nereden? C kümesinden fark. Ancak L harfi içinde, şöyle yazalım. Ancak içinde içinde L harfi L olmayacak. Yani bu A kesişim B fark C kümesinin Türkçeleşmiş hali bu. A ile başlayıp N ile bitecek. Ancak içinde L harfi olmayacak. A seçeneğine bakıyoruz. A ile başlamış ama N ile bitmemiş. Eliyoruz. B seçeneğine bakıyoruz. A ile başlamış, N ile bitmiş. İçinde L harfi var. Onun için bu da olmaz. C'ye bakıyoruz. A ile başlamış, N ile bitmiş. İçinde L harfi var. Olmaz. D'ye bakıyoruz. A ile başlamış, N ile bitmiş. İçinde L harfi yok. Bulduk. D seçeneği. E'ye bakıyoruz. A ile başlamış, N ile bitmiş ama içinde L harfi var. Onun için bu da olmaz diyoruz.
Yedinci sorudayız. E evrensel küme ve A B alt kümesidir, E'dir. A kümesinin sekiz elemanı B kümesinin, B kümesinin on elemanı da A kümesinin elemanı değildir. S A artı S B eşittir otuz iki. S A'nın tümleyeni artı S B'nin tümleyeni eşittir yirmi dört olduğuna göre S A kesişim B fark S A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi biz bu söylenilenleri evrensel küme içerisinde yazarsak şöyle, bu evrensel kümemiz A kümesi ile B kümesi evrensel kümenin içerisinde bir küme. Söylenilenleri yazalım. A kümesinin sekiz elemanı B kümesinin, B kümesinin on elemanı da A kümesinin elemanı değildir diyor. Öyleyse sadece A'nın içerisinde sadece A'da olan sekiz eleman, sadece B'de olan on eleman var. Şu ortaya da X diyelim kesişimlerine. Şuraya da Y diyelim. Yani A'da ve B'de olmayan elemanların sayısına da Y diyelim. Şimdi şu verilenlere göre artık davranalım. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının otuz iki olduğu söylenmiş. Şöyle yapalım. A'nın eleman sayısı sekiz artı X. B'nin eleman sayısı da on artı X eşittir otuz iki diyor. E burada toplayacak olursak iki x artı on sekiz, iki x artı on sekiz eşittir otuz iki. Buradan iki x eşittir on dörtten x eşittir yedi olarak buluruz. X yedi, yani kesişim kümesinin yedi olduğunu bulduk. Yani şurayı bulmuş olduk. Burayı bulmuş olduk. Yani şurayı biraz daha düzenleyerek yazacak olursak S, şöyle alta yazıyorum. A kesişim B. Bunda sorun yok. Yalnız şurada S A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenine De Morgan uygulayacak olursak S A birleşim B'nin parantez tümleyeni olacaktır. Burası da bu şekilde yazılır. Çünkü A kesişim A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Bunun De Morgan uygulanmış hali A'nın tümleyeninin tümleyeni A, kesişimin e, değili birleşim, B'nin tümleyeni tümleyeni de B. Bu şekilde yazdık. Şimdi burada A kesişim B'yi yedi olarak, burada bunu yedi olarak bulduk. Şimdi devam edelim. Şurayı düşünelim şimdi. E, A'nın tümleyeni artı B'nin tümleyeni yirmi dört diyor. <clears throat> A'nın tümleyeni A'nın dışında olanlar, yani on artı Y, A'nın tümleyeni A'nın dışında olanlar on ile Y artı B'nin tümleyeni de B'nin dışında olanlar sekiz ile Y artı sekiz artı Y eşittir yirmi dört olarak verilmiş.
İki tane y var burada. iki y artı on sekiz eşittir yirmi dört. iki y eşittir altı, y eşittir üç olarak bulduk. Y'yi de üç olarak bulduk. Şimdi e, bizden istenen burada A'nın A ile B'nin birleşiminin tümleyeni. Yani A'nın ve B'nin dışında olanlar, o da Y idi. Bunu da üç olarak bulmuştuk. yedi eksi üçten işlemin sonucunu dört olarak buluruz ki o da E seçeneğinde görülmekte. sekizinci sorudayız. Edebiyat öğretmeni Yiğit Bey otuz dört öğrencisine Çalıkuşu, Sefiller ve Yaban romanlarını okuyup okumadıklarını sormuş ve öğrencilerden verdikleri cevaplara göre aşağıdaki listeyi yapmıştır. Öğrenciler bu üç romandan en az birini, en fazla ikisini okuduklarına göre yalnız bir roman okuyanların sayısı kaçtır diyor. Söylenenleri bir şema, Venn şeması halinde yazalım. Bu Çalıkuşu romanını okuyanlar olsun. Bu Sefiller romanını okuyanlar olsun. Bu da Yaban romanını okuyanların kümesi olsun. Şimdi bunlara isimler verelim. Sadece Çalıkuşu okuyanlar X, Çalıkuşu ile Sefilleri birlikte okuyanlar Y. Bu arada öğrenciler bu üç romandan en az birini, en fazla ikisini okuyor. Üçünü birden okuyan yok. Yani şurası boş. X, Y sadece Sefiller okuyanlara Z dedik. Çalıkuşu ile Yaban okuyanlara A dedik. Sefillerle yabanları, yabanı okuyanlara B dedik. Sadece yaban romanını okuyanlara da C dedik. Bizden istenen X artı Z artı C. X artı Z artı C. Çünkü söylenen ne? Yalnız bir roman okuyanların sayısı. X, Z ve C. Bu soruluyor bize. Şimdi elimizdeki verilere göre işlemler yapalım. X artı A artı Y yirmi. Çünkü Çalıkuşu okuyanlar X artı A artı Y. X artı A artı Y eşittir yirmi diyorum. Sonra Y artı B artı Z on yedi. Y artı B artı Z Sefilleri okuyanlar. Y artı B artı e, Z eşittir on yedi. Şurada Sefilleri okuyanları görüyoruz. on yedi. Sonra A artı B artı C artı B artı C de eşittir on beş. Yaban okuyanların sayısı on beşmiş. Üçünü bir toplayalım. Bu üçünü topladığımız zaman iki A artı iki B artı iki C Yani A'dan iki tane, B'den iki tane, C'den de iki tane olduğunu görüyoruz. Pardon, C'den değil, Y'den iki tane, yanlış yazdık. iki A artı iki B artı iki Y artı e, birer tane olanlar X, C ve Z. X, C ve Z artı X artı C artı Z. Dikkat ederseniz X, Z, C zaten bizden istenendi. Bunların toplamı yedi, beş, on iki, üç, bir, dört, bir daha beş, elli iki. Şimdi ayrıca ayrıca soruda bize verilen otuz dört öğrenci. otuz dört öğrenci de buradaki A, B, Y, A, B, Y ve X, Z, C'nin toplamı. A artı B artı Y artı X artı C artı Z eşittir otuz dört olarak verilmiş. Burada da bir çıkarma işlemi yapalım. Yani üstteki e, ifadeden alttaki ifadeye çıktığımız zaman burada A kalacaktır. A artı burada B, burada da Y kalacaktır. X, C, Z'ler birbirini götürecek. Eşittir. Çıkarma işlemi yapıyoruz. elli ikiden de otuz dört çıkınca on sekiz kalacaktır. Şimdi şu ifadeye bakacak, bakacak olursak A artı B artı Y artı X, X artı C artı Z otuz dört. A artı B artı Y'nin on sekiz olduğunu bulmuştuk. Şöyle diyebiliriz. on sekiz artı X artı C artı Z. on sekiz artı X artı C artı Z'nin e, otuz dört olduğu bize verilmiş. Öyleyse X artı C artı Z de burada otuz dörtten on sekiz çıktığımız zaman on altı olarak buluruz. on altı da D seçeneğinde görülmekte. Dokuzuncu ve son sorudayız bu videodaki. Aşağıda üç sinemada gösterimde olan filmler ve bu filmlerin başlama saatleri verilmiştir. Ada, Barış ve Can sinemalarında gösterimdeki filmlerin başlama saatlerine göre oluşturulan kümeler sırasıyla A, B ve C harfleriyle gösterilerek aşağıdaki şema çizilmiştir. Şemamız da şu. Şemada boyanarak gösterilen bölgelerdeki filmler ve bu filmlerin başlama saatleri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi şemayı bir inceleyecek olursak, şöyle yukarı getirelim. Şemada söylenen şu kesişim kümesi A'nın, B'nin ve C'nin üçünün ortak kesişim kümesi. Yani buna şurada A kesişim B kesişim C diyebiliriz. A kesişim B kesişim C şurası.
Birleşim, birleşim. Burası da C fark, C fark A birleşim B deriz. C fark A birleşim B. Yani C'nin A ile A, e, bir, e, A ile B'nin birleşiminden farkı. Bunu da şu şekilde C fark A birleşim B diye gösterebiliriz. Yani bizden istenen bu taralı bölgeyi bu şekilde e, tanımlamış olduk. Şimdi burada anlatılmak istenen üçünde de ortak oynatılan filmleri bulmamız gerekiyor. Üçünde ortak oynatılan filmler. Dikkat edersek burada e, Masal Şatosu, Masal Şatosu, Masal Şatosu. Üçünde de var. Sonra Hızlı ve Tüylü. Hızlı ve Tüylü'ye bakıyoruz. Hızlı ve Tüylü üçünde de var. Ayrıca Rambo'ya bakıyorum. Rambo'yu da üçünde olduğunu görüyorum. Rambo. Ee, şimdi sadece Can sinemasında oynatılan, yani A ile B'de olmayan, burada da Yıldızlara Doğru diye bir film var. Şimdi e, bakıyoruz ki seçeneklere A'da da B'de de Masal Şatosu, Hızlı ve Tüylü, Rambo var. Neredeyse hepsinde var. Sadece e, D'de yok. Ama buradaki e, gösterim saatlerinin de uyması gerekiyor bizim söylediklerimize. A seçeneğine bir bakalım. Masal Şatosu on bir. Masal Şatosu on bir, on bir, on bir. Bu doğru. Bunu tikliyoruz. Hızlı ve Tüylü on bir otuz. Hızlı ve Tüylü'ye bakıyoruz. on bir otuz, on altı otuz, on bir otuzda başlamış. on bir otuz, on bir otuz. Bu da tamam. Rambo'ya bakıyoruz. Rambo on, e, burada on iki on sekiz, on iki on sekiz, on beş on sekiz. Şemada boyanak gösteren filmler. Bu filmlerin başlama saatleri aşağıdaki aşağıda verilmiştir. Burada e, bitiş saati verilmiş ama dikkat edersek burada sanırım e, yani başlayış veya bitiş dese daha uygun olacaktı. Onun için bunu da doğru kabul edebiliriz. Çünkü Rambo burada on sekiz, burada on sekiz, burada on iki demiş. Bu on iki olduğu için yanlış diyoruz. Ee, burada on beş dediği için buna da yanlış diyoruz. Burada on sekiz her ikisinde ama burada e, şey yok. E, Yıldızlara Doğru filmi yok. Yani sadece C'de olan. Onun için bunu kabul ediyoruz. Yani on iki on sekiz arası. Başlama saati on sekiz değil ama bitiş saati on sekiz ama ee, pardon, on iki on sekiz değil, yani on sekizde de başlayabilir dedi. Ben yanlış anlamışım, kusura bakmayın. Yani buradaki başlama saatleri on ikide de başlıyor Rambo, on sekizde de başlıyor. Evet doğru, on sekizde başladığı doğrudur. E, Yıldızlara Doğru'ya bakıyoruz. Yıldızlara Doğru da on dokuzda başlamış. Onun için bu da doğru. Buna A seçeneği diyoruz. Diğerlerinin yanlış olduğunu, yani saatlerin yanlış olduğunu kontrol ederseniz göreceksinizdir. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.